Tiflis'te gerçekleşen Judo Grand Prix turnuvası üçüncü ve son gününde de şölen tadında müsabakalara sahne oldu. Erkekler yüz kilo üzeri kategorisinde Belaruslu Alexander Vakaviak ile karşılaşan Levani Matiashvili rakibini yenerek altın madalyaya uzandı. Matiashvili altın madalyasını Gürcistan Olimpiyat Komitesi Başkanı Leri Habelov'dan teslim aldı. Kadınlar eksi yetmiş sekiz kilo kategorisinde Kübalı Kalia Antomarchi altın madalyaya ulaşmak için büyük çaba gösterdi. Finalde Kübalı judoka Kosovalı Loriana Kuka ile karşılaştı. Kıyasıya mücadele boyunca iki vazari puanı alan Loriana Kuka altın madalyanın sahibi oldu. Kosovalı judoka ilk önce Kuchimaki Komi ve sonrasında yaptığı ayak hareketiyle rakibini alt etti. Kuka'nın başarısı seyircilerden büyük beğeni topladı.
I kinda knew how to fight her, but it's always different in a competition than in a camp.
Müsabakalar ve antrenmanlar arasında farklar olabiliyor.
So I was just talking, um, shortly before the fight with my coach.
Buna rağmen rakibime karşı nasıl mücadele edeceğimi biliyordum.
He's in Kosovo now. <laughs> So, um, he told me some instructions how to fight against her, and yeah, the plan went well.
Kosova'daki koçum bana gerekli direktifleri vermişti. Planımız beklediğimiz gibi gitti ve kazandım.
<laughs>
Eksi doksan kilo kategorisinde ise diğer bir Kübalı judoka Ivan Felipe Silva Morales güne damgasını vurdu. iki bin on sekiz Dünya Şampiyonası'nda gümüş madalya alan ve dünya sıralamasında beşinci olan Kübalı judoka turnuva boyunca nefes kesti. Finalde Silva Morales, Gürcü Giorgi Papunashvili'yi altın skorda yenerek ülkesine altın madalya sevinci yaşattı. Böylelikle Silva Morales günün erkek judokası olmaya hak kazandı.
La táctica, eh, sabemos que los georgianos son muy fuertes en el judo pegado, tipo los luchadores, y nada, y salimos a movernos, a tocar las piernas, a hacer trabajo a la chihuahua y dio resultado.
Gürcü judokaların güçlü olduğunu biliyordum. Bu nedenle özellikle aşıvazı hareketi yapmaya odaklandım. Bu da doğru stratejiydi.
Yo creo que la práctica, la parte física fue la que más pude aprovechar.
Judoda fiziksel açı da oldukça önemli. Çünkü rakibim yorgundu ve bu sayede ben de maçı kazandım.
El atleta se vio muy cansado al final y pude subir el combate y lograr la victoria.
Kadınlar ağır siklet kategorisinde ise Fransız judoka Julia Tolofua beğenileri üzerine topladı. Brezilyalı Beatriz Souza ile karşılaşan Fransız judoka Vazari puanına giden Osotogari hareketi ile zaferi garantiledi. Böylelikle Fransa turnuvadan üç altın madalya ile ayrıldı. Günün hareketi ise mükemmel bir uranage sergileyen Rus Kazbek Zankişiyev'den geldi.